Peki, Can, o zaman biraz şeyden bahsedelim mi? Mesela ne zamandan beri, yani böyle işin başına döneceğim biraz gerçi ama ne zamandan beri varsın ve üretiyorsun ve yapıyorsun bir şeyler?
Seve seve.
Biraz onlardan bahsedebilir misin bize?
Tabii ki aslında ben kendim bildiğim bileli müziğin içindeyim bir şekilde. Yani üretim dahil olmak üzere böyle küçükken videolarım var. İşte MFÖ şarkı söylüyorum. Kendi kendime göre değiştiriyorum şarkıyı. Aranjmanına giriyorum falan. Hep böyle İngiliz sözler yazdığımı hatırlıyorum çocukluğumda. Hep böyle beste, My Destiny diye bir şarkım vardı. Can't Hold On. Böyle habire böyle beste yaptığım bir dönem vardı küçüklüğümde. Ama sanırım gerçekten ben bunu evet kesin yapmak istiyorum değil de kesin yapmak istiyorum hem etrafıma hem de günlük yaşantımla hissettirdiğim zamanlar daha çok böyle lisenin son senesi ve üniversitenin ilk senesi, özellikle üniversitenin ilk senesi ne denk geliyor benim için. Çünkü lise hayatımda ben çok fazla rock grubuna yer aldım, çok fazla gitar çaldım, şarkılar söyledim, festivallere katıldık okul orkestramla birlikte. Tünele gidiyordum, tünelde tanımadığım müzisyenlerle böyle provalara falan filan giriyordum. Ama gerçekten üniversite 1'deki benim yaşadığım kişisel olarak tecrübe, evet ben bunu gerçekten yapmak istiyorum dedirtti bana. İşte Sezen Aksu'ya sahneye çıkmak olsun mesela. İşte bir koroda yer aldım orada. Harbiye Açık Hava konserlerinde.
Çok güzel.
İşte bir kendi bir tane Koç Üniversitesi müzikalinde yer alıyordum. Kendi konserlerimi vermeye başlamıştım Taksim'de, Ortaköy'de falan. Herhalde benim için o dönüm noktası üniversite 1'dir.
Evet.
Yani birkaç sene önce aslında. <laughs>